Selam. Diyeceksin ki neden su içiyorsun? Su ritüeli yapacağız da ondan. Şimdi beni izlemeye başlamadan önce sen de bir bardak su al, hadi gel. Ne yapacağız biliyor musun? Bu su ritüeliyle sevgilini sana getireceğiz. O müthiş aşkını sana getireceğiz. Merak ediyorsun biliyorum ama onun öncesinde mutfağa gitmeden önce kanalıma abone olmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi ve pıt beğeni yapmayı unutma. Aynı zamanda beni bir de sosyal medya hesaplarımdan takip edersen çok memnun olacağım. Hadi gel, bekliyorum. Bardağını suyunu doldur, gel. Evet, bardaklarınızı suyla doldurdunuz ve şimdi tekrar pıt tuşa bastınız ve izlemeye başladınız. Ne yapacağız? Eğer sevgilinden ayrıldıysan, var olan sevgilinle aranızda problemler oldu, bir küçük ayrılığınız oldu ya da seni terk etti. Üzülüyorsun biliyorum. Her türlü ritüeli yaptın, yine de gelmedi. Ama bu suyla geri gelecek. Hani biliyorsunuz giderin arkasından böyle şarıl şarıl sular dökülür, çabucak gelsin diye. Biraz atalarımızdan kalma bir ritüel olarak düşünebilirsiniz bunu. Ama biliyorsunuz benim önceki videolarımdaki su ritüelleriyle neler yapabiliyorduk. Su ritüelleriyle birçok şey yapılıyor ama ben bu videodaki bu su ritüelini aşkın için yapacağım. Ama sonrasında önümüzdeki hafta başka bir şey yapacağım. Eğer sen üniversite sınavına hazırlanan bir gençsen harika bir su ritüeli videosu gelecek üniversiteye girecekler için. Ama bu videoda aşıklar için şimdi hemen anlatacağım neler yapacağını. Bir bardak suyunu aldın ve içini doldurdun. Suyun hafızası olduğunu unutma. Her türlü kaynaktan buna ulaşabilirsin biliyorsun ki. Suyun içine biz ne söylersek bizim sözcüklerimizin frekansı içine gidiyor ve bu suyu sen her içişinde tüm hücrelerine yayılıyor. Dolayısıyla birkaç sözcükle suyu kodlayacağız. O aşkının sana geri gelmesi daha da hızlanacak. Ben bir de buna ek olarak şunu yaptırmak istiyorum. Bir kalem kağıt alıp küçük küçük kağıtlara aşkının ismini ve kendi ismini yazabilirsin. Bana geldiğin için teşekkür ederim. Beni tekrar sevdiğin için teşekkür ederim. Bana aşık olduğun için teşekkür ederim gibi aşkımız kocaman bir aşk, büyük bir sevgiyle birbirimize bağlıyız gibi bir sürü sözcükler yazıp da üzerine yapıştırabilirsin. Ama biz bu videoda sadece sözcüklerimizin o muhteşem büyüsüyle suyumuzu kodlayacağız ve sen bu suyu her içtiğinde O hücrelerine giden suyun akışı onu sana çok hızlı bir şekilde getirecek. Ne yapıyoruz? Aldın eline. Bunu istediğin her saatte yapabilirsin. Gecesi gündüzü yok. Geleceği güne kadar lütfen yap. Bir gün yaptın, iki gün yaptın olmaz. Geleceği güne kadar lütfen yap ve bunda hiç sınır yok. Sadece dikkat etmen gereken şey şu olacak. Su azaldıkça suyu dolduracaksın. Azaldıkça dolduracaksın. Bu kadar. Aldın eline. Gözlerini kapattın ve içinden hangi sözcükler geliyorsa bunları söyleyebilirsin. İlla benim söylediklerimi tekrar etmek zorunda değilsin. Sol elini bardağın altına koy ve kendine yaklaştır, gözlerini kapat. Sevdiğin o kişiyi gözünün önüne getir ve hayal et lütfen, imaje et. Burası önemli. Sonra istersen pembe sevgi ışıkları, istersen bembeyaz, harika ve tertemiz saf bir enerji rengini gözünde canlandırabilirsin. Ve suyun içine sevgilinin ismini söyleyerek. Ben şimdi burada başka bir örnek yapayım. Canım sevgilim X, bana geldiğin için teşekkür ederim. Bana geldiğin için teşekkür ederim. Bana geldiğin için teşekkür ederim. Canım sevgilim X. Aşkımız yeniden başlıyor. Aşkımız yeniden başlıyor. Aşkımız yeniden başlıyor. Teşekkür ederim geldiğin için. Teşekkür ederim geldiğin için. Teşekkür ederim geldiğin için diyorsun. Ve sudan bir yudum alıyorsun. Hisset lütfen. Ve sonra sağ elinle üzerini kapatıyorsun. Bütün o sevgi enerjini, o saf, o tertemiz, onun geriye dönmüş olan o muhteşem aşkının gerçekten döndüğü andaki duyguyu, o hissi lütfen avucunun içindeki enerjiyle suyun içine geçir. Ne kadar sürerse. Bunu yapmaya devam et. Ve sonra sağ elini tekrar kaldır ve tekrar bir yudum daha al. Yine hisset ve teşekkür et. Her şey için onun sana gelmesi daha kolay olacak. Teşekkür edersen önceden. Her şeyi lütfen önceden teşekkür et ki teşekkür edeceğin şeyler daha da hemen gelsin, hemen senin olsun. Evet, bu kadar basit. Bir yudum daha al. Hani üçleyelim.
Tekrar bunu hisset ve kenara koy. Sonra ister uyu, ister ders çalış, ister dışarı çık. Ne yapmak istersen yap. Bak çok kolay. Hayatında gerçekten elde etmek istediğin her şey için yapabileceğin bir ritüel aslında bu. Ama bu su gibi hızla, o akış gibi. Su nasıldır? Akıştır değil mi? İşte o sevdiklerimizi bir yere uğurlarken arkasından su dökeriz. İşte hani su gibi çabuk gel, hızlı gel derler. O yüzden lütfen ve lütfen bu ritüeli yaptığında göreceksin. Sana o kadar hızlı bir şekilde dönüş yapacak ki. Belki birkaç gün içerisinde seni arayacak. Belki birkaç gün içerisinde sana mesaj yazacak. Lütfen buna inanarak, lütfen buna hissederek ve lütfen her gün süreklilik ve istikrarla tabii ki inanarak bu ritüele bağlan ve yap, olur mu? Göreceksin. En kısa süreçte harika mucizen sana gelmiş olacak. İşte bu kadar basit. Bu su ritüeliyle <laughs> ne oldu öyle? Konuşamadım yine, bir dakika. Bu su ritüeliyle sevgilini geri getireceksin. Giden sevgiliyi niye geri getiriyorsunuz diyorlar. Konuşamadım yine. Giden sevgiliyi niye geri getirmeye çalışıyorsunuz diyorlar. Şimdi giden zaten gitmiştir. Bir başkasına aşık olmuştur, gitmiştir. Bunu anlıyorum. Bunlar için zaten ben yorumları da görüyorsunuzdur. Uyarıyorum. O seçimini yapmış ya sen diyorum. Ya da giden, bir başkasına giden birisini illa bana geleceksin, bana geleceksin diye lütfen yapma diyorum zaten. Ama hani hep dediğim şey var ya, eften püften bir sebepten dolayı, küçük çatışmalardan dolayı ayrılmış olabilirsiniz. Naz yapıyordur ya da inatçılık yapıyordur. Bu tarz ilişkilerde böyle ritüeller çok hızlı bir şekilde sana onu getirir. O yüzden burada illa bir başkasını seçen kişinin arkasından yapmak demek değil geri getirme ritüelleri. Küçük sebeplerden dolayı ayrılış daha hızlı geri gelişle sonuçlansın diye. Bilmem anlatabildim mi? Bence anlatabildim, değil mi? <laughs> Haydi bakalım. O zaman birkaç tane taktik vereyim. Ondan sonra çok da uzatmayalım. Çok uzun olunca videolar beğenmiyorsunuz. O yüzden kısa kesiyorum ben de. <laughs> Bu ritüeli yaparken o kişiyle ilgili zaten saf bir enerjiyle ve suyun o güzel mucizesiyle onun geri geleceğine inanarak devam et. Ama aklında bütün gün işte 3 litre 5 litre bir damacana su da içme yani.
<laughs> Şimdi bir damacana su içersin valla. Yok yok, öyle bir şey yapma. Su bittikçe tekrar et. Günde zaten hani galiba 5, 6 ya da 8 ya da 10 bardak mı su içmek lazım? Yani mümkün oldukça tüket tabii ki de, hani aşırı tüketme, illa gelsin gelsin geliyor o geliyor diye içme. Olması gerektiği kadar iç. Ve kendi sağlığın için iç en başta tabii ki. Ama bununla birlikte sürekli buna tutunma. Yani kendine zaman ayır. Arkadaşlarına zaman ayır. Bak artık sosyalleştik. Kafelere git, kahveler, çaylar iç. Ama illa sürekli onu düşünme. Çünkü bir şeye çok tutunduğumuzda hep söylediğim şey evren <laughs> boğuluyor. Bir rahat bırak ya diyor. O yüzden tutunmayı bırak, tamam mı? Bununla birlikte diğer taktik ne? Tabii ki dışarıda sosyalleşirken onun ayrılığından dolayı kendini sokaklara vurmuş, onu boş vermiş bir hava görüntüsü estirmemek adına sosyal medyada böyle çok uçuk paylaşımlar lütfen yapma. Hala bu kadar uyarıma rağmen yapıyorsunuz. Yapmayın çünkü o zaman diyor ki karşı taraf, bensiz de çok mutlu, bensiz de yaşayabiliyormuş. O yüzden ona hava atacağım diye, sensiz bak ben neler yapıyorum diye çok uçuk paylaşımlarda ya da storylerde bulunma. Ama tam tersi derbeder bir şekilde de bulunma. Olur mu? Bu tarz ritüeller yaparken dışarıdan ya sen ne yapıyorsun, bu ne saçmalık diyenlere de lütfen kulaklarını tıka. Çünkü bir başkası senin yaptığın şeyle ilgili bir yoruma ya da yargıya girdiğinde bütün bu yaptıkların boşa gider. Çünkü senin tam olan inancın maalesef bölünür. O yüzden hiç kimseye kulak asma. Yaptığın şeye gerçekten olacağına inanarak yaptığında, o dış seslere kendini kapattığında, hatta kendini eğer olumsuzsa senin iç sesin ona da kapat. Çünkü gerçek olan tek şey bu ritüel çalışmalarını yaparken inancının tam olması. Hadi bakalım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutma. Sosyal medya hesaplarımdan da beni lütfen takibe al. Aynı zamanda eski su ritüellerimi ve tabii ki diğer ritüellerimi de izle. Çünkü binlerce mucize yaşadığımızı gör istiyorum. Senin de mucizeni bekliyorum güzel insan. Desteğin için teşekkür ederim. İnancın için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Bye bye.